Ağda yaptım, orucum bozulur mu? Ağda bandını yemiş herhalde.
Şimdi yutmadıysa bozulmaz.
Evet hocam. Şimdi bir soru daha var. Fasulyeyi akşamdan ısladım ama yemedim. Orucum bozulur mu diyor.
Şimdi fasulye olsun, mercimek olsun. Bunlar baklagillerdir bildiğimiz üzere.
Teşekkürler hocam. Niyetliyken Facebook'tan arkadaşlık
Bu ne ya? Saçma sapan sorular soruyorlar.
Bunların hangisi oruç hangisi değil anlayamıyorum ki ben ya. Hangisine salça olacağız şimdi biz? Bir bakalım. Kurumuş dudaklar, açlık sebebiyle sinirden kırışmış kaş ortası, sigarasızlıktan titreyen sağ el ve sahura kalkamama korkusuyla uyumamış kızarık bir çift göz. Kesinlikle oruç. Ya <laughs> layık be o. Oruç tutar mı hiç? Pardon bakar mısın? Ne var lan? Ne var? Oruç ağzı adamı sinir etmeyin vallahi bak tutmuyorsunuz tutana bari saygınız olsun adamı dinden imandan. Mesela şurada oturan çocuk. Oruçlu birine göre fazla enerjik. Gözleri fıldır fıldır. Çevresindekilere karşı sevgi dolu. Ve bingo, kot pantolonundan belli olan sigara paketi. Kesinlikle oruç değil. Kesin değil mi bu arada? Kesin kesin, git azarla yürü. O zaman ben gideyim de şunu birazcık kınayım. Oğlum sen utanmıyor musun lan oruç tutmamaya lan? Genç adamsın, sağlığın sıhhatin yerinde. Benim 85 yaşındaki dedemde kalp var, şeker var, tansiyon var. O adam tutuyor, sen tutmuyorsun. Hiç utanmıyor musun lan? Ey gençlik nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun gençlik? Ey sana diyorum lan! Oh! Bu beni iftara kadar tutar.
Evet, 2018'in sen niye oruç tutmuyorsun lan kavgasını ilk çıkaran şehir Kütahya oldu ve şampiyon yanımızda, buyurun.
Yani öncelikle şaşkınız tabii, biz ikinci olduk fakat Yozgat doping yapmış. Yani döven kişi oruç değilmiş. O yüzden birinciliği bize verdiler. Tabii memleketi böyle temsil etmek ve bu ödülü oraya götürmek bizim için bir onur.
Omzunda şampiyonluk kemerini görüyorum bu arada. Evet. Peki bu sürece nasıl hazırlandın?
Yani özellikle geçen sene dakika farkından dolayı Konya'ya kaybetmiş olmak bizi daha da şevklendirdi açıkçası. Bu sene yöre esnafıyla beraber daha fazla adam tartaklayarak bu seneye daha dolu hazırlandık. Evet tabii ben 2013 Ramazan'ında bir arkadaşı omirliğine balyozla vurarak felç bırakmıştım. Tabii 6 ay içeride yattım. Bir sakatlık dönemi oldu.
Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkür
Evet, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan marangoz Muammer abiye ve Kişiroğlu Züccaciye'nin sahibi İsmet abiye çok teşekkür ederim.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, 3 saat kaldı.
Allah'ım.
Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin. Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu.
Lan it, orucunu mu bozdun?
Allah mübarek etsin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha 4 saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu ara bir soru.
Aykut merhaba. Tanıyamadım ama. Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ olun. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit.
Harbi mi?
Gerçekten.
E iyi 4-5 dakika takılayım o zaman ben burada.
Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne?
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk, iftar vakti.
Tamam geliyorum anne.
Vallahi bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak susadım. Kolay değil oruç tutmak.
Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım.
İşte böyle güzel.
Ben tutmayacağım baba, su içeceğim gidip.
Saçmalama. Benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor. Bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız.
Oley be!
Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok he.
Oruç Baba'dan canlı yayındayız.
Instagram'da yemek fotoğrafı orucu bozmuyor.
Çekirdeğinde Allah yazan hurmalar.
Oğlum hadi bak yarım saat kalmış iftara, pide al gel.
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Of. Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz.
Baba düşündüm ve karar verdim. Ben oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi kararın. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba, anlayışın için. Çok sağ ol.
Aa, ya baba eyvallah Allah'ım ya. Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmem benim zoruma gidecekti. Ama sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Hadi okundu, başlayın buyurun.
Ramazan'ın başından beri her orucu bir damacana suyla açan çocuk bugün karpuzla başlıyor. Bugün zaten mutfağa 3 kez gizli gizli girip çıkmasından şüphelenmiştim ama günahını almayayım dedim. Normalde iftardan bir saat önce uyanan çocuk bugün dışarı çıktı. Üstelik bana söylememesi için annesini uyarmış ve harçlık istemiş. Yalan. Sofrada herkesin içinde çatalı fırlat. Yaralanma ihtimali %50. Akılda kalıcılık %100. Yalan etkisi geçici olarak kırıldı.
Eşek herif. Ne oldu baba? Sen niye oruçluyum diye yalan söylüyorsun? Nereden anladın? Kalk lan sofradan.
Cemal, Cemal hadi çocuk da kalktı, sen de kalk hadi sahura.
Tamam tamam, siz başlayın, ben geliyorum.
Oğlum hadi babanı uyandır bak, uyanmadı o hadi.
Baba. Hadi uyan, yıka yüzünü de gel sofraya hadi.
Tamam kalktım, geliyorum. Geliyorum hadi.
Uyandırdım, geliyor.
Yok uyanmamıştır o. Cemal. Hadi sahura gel, sonra boğulursun hadi kalk.
Geldim hadi, başlayın siz başlayın.
Oğlum hadi bak baban scuba diving yapıyor, git al gel onu hadi.
Hadi baba. Ya niye burada yatıyorsun? <clears throat> Hadi baba hadi. Hadi çok ağırsın, yardım et biraz hadi. <clears throat> Al baba su iç hadi.
Kalktım gelin gelin.
Hadi ezan okunacak, al bak al hadi pipet koydum hadi iç şunu. Bir şey sorabilir miyim? Beni niye sahura uyandırmıyorsunuz? Başaramadık abi. Neyi başaramadınız? Ama ne yapsak ki, bak domatese bak, of vallahi. Yok yemeyeceğim. Hayır akşama ne yapsak diye. Tamam gidiyorum tamam. Ya şimdi bunun tuzu az mı ki tadına bakmak lazım. Yok tamam. Yok sadece hani bakmak lazım, ben bakamam orucum sonuçta. Yok ya. Yok. Yok bozmayacaktım yok. Hazır su mu çeşme suyu mu diye hani koklarsan anlarım. Ona bakacaktım. Yok bozma.
İmam uyuyakaldı herhalde. Okundu. Okundu.
Bak oğlum kaç yaşına geldin artık, oruç tut tamam. Hem oruç insana sabretmeyi öğretir. Hadi bak hadi ezan da okundu, niyet et yat.
Evet. Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel. Kızartma içli köftemiz var.
Bey pilavın yanına fasulye de mi yapsam? Ya da yok, turşu çıkartırım ben. Hem güllaç da var. Gerek yok zaten.
Son olan benim. Bugün kime?
Cacık mı yapsam? Cacık da güzel olur.
Baba daha iftara ne kadar var? Acayip susadım ben ya. Dayanamıyorum.
Ne bileyim lan ben ne kadar var?
Yok öyle telefon falan, hadi hadi.
Al yeğenim, benim telefondan ne istiyorsan indir oyunu, al hadi.
Abi verme şuna telefon falan ya.
Ya oynasın yarım saat, tamam ya. Kapıya bakayım.
Osman Gültekin sen misin? Buyurun. Al kredi kartı ekstra.
Bilmem ne oyunu 30 bin altın, 5 bin elmas, 120 ekstra ne satın almış? 13 bin lira. Yeğenim telefonu alabilir miyim?
Osman Gültekin sen misin?
Lan sordun ya az önce benim.
Ha bak sana Çin'den bir şey gelmiş bak, PUBG bir şey diyor bak. Bak ateş ateşi diyor, iyi bak iyi.
Oyun karakteri satın almış püşt. Versene telefonu.
Osman Gültekin sen misin?
Lan ne var ne?
Ha bak Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan sen bir şey almışsın, bu abiyle MİT'te geliyor.
Osman Gültekin telefonuna ByLock indirmekten seni gözaltına alıyoruz.
Yok ben indirmedim. Kardeşin oğlu var, ona verdim telefonu, o indirdi.
Kes lan FETÖ'cü! Vallahi ben bunun FETÖ'cü olduğunu bilsem kargo marka getirmezdim Allah. Belanızı verecek dedik.